Selam arkadaşlar, ben Gizem Tüfekçi. Kanalıma hoş geldiniz hepiniz. Bugün farklı bir içerikle karşınızdayım arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Bugün sushi yiyeceğiz sizlerle birlikte. Bir mukbang videosu olacak tekrardan. Geçen mukbang videomu McDonald's yapmıştım galiba. O çok mükemmeldi, çok güzeldi. <laughs> Zaten sürekli yediğim bir şeydi. Şimdi ilk defa böyle bir sushi ile bir mukbang videosu çekeceğim. Üstünde balık yumurtası falan var gördüğüm kadarıyla. Şimdi içeriğini okuyacağım, daha doğrusu daha doğru söylerim öyle. Burada wasabi var galiba. Şu yeşil olan wasabi diye biliyorum. Şu beyaz olan ne hiçbir fikrim yok. Garip garip bir şey. Bu şey soya sosu zaten. Burada da şey var arkadaşlar. Soya fasulyesi bu da galiba. Böyle fasulye, bunu böyle içlerine yiyorlar. İçlerindeki taneleri yiyorlar. Bir de bunu söyledim. Hani sushi beğenmezsem olur da böyle kusacak gibi olursa en azından dedim. Fasulye kemiririm. Çubuk kullanabilen var mı aranızda? Ben bir iki kullanmaya çalışmıştım. Kırılmıyor bu şu an. Heh. Kızarmış karides, avokado, mayonez, salatalık, masago, dışı kızartılmış somon ve teriyaki sos diyor. Güzel. Karides severim. Yani. Bence güzel şeyler var. Bir de pirinç var zaten gördüğünüz gibi. Başka da bir şey yok. Bu yenmeyecek bir şey değil bence. İnşallah güzeldir. Şimdi soya sosumu da açıyorum. Sizin de sorduğunuz soruları yavaş yavaş cevaplamaya başlayalım. Tabağıma döküyorum. Sert bir şey geliyor ağzıma. Ne olduğunu çözemedim. Ben iki fasulye almışım. <laughs> Şimdi bu fasulyeyi tatsız tuzsuz. Ay sıçradı kanepenin altına kaçtı. Tanesi kanepenin altına girdi. Bunu böyle şey yapıyorlar. Soya sosuna batırıyorlar arkadaşlar. Böyle emerek içine yiyorlar. Oha, çubuğumu da düşürdüm. Bu güzel. Bildiğiniz fasulye. Bu sosla da güzel oluyor, soya sosuyla. Beğendim.
Sushi'nin içinde sert bir şey var ya. Gerçekten kusacağım. Bir demiş ki YouTube'a girmeye nasıl karar verdiniz? Hiç korktunuz mu olmaz diye. Şimdi şöyle söyleyeyim. Zaten şu anda çok olmuş bir şey yok. <laughs> Yani henüz milyon abonem falan yok. Daha ufacık bir aileyiz. Küçücük bir aileyiz. O nedenle yani korkmadım açıkçası. Çünkü ben bir kaygıyla başlamadım YouTube'a. Yani bana bir getirisi olsun, para kazanayım, şunu yapayım, bunu yapayım. Öyle bir kaygıyla başlamadım. Ben tamamen hobi amaçlı YouTube'u açtım. Kendime bir hobi alanı aslında edinmek istedim. Bu da YouTube oldu açıkçası, öyle söyleyeyim. Gayet eğlenerek video çekiyorum. Gayet eğlenerek video editliyorum. Yani düşünün hani aslında kolay şeyler değil. Kameraman da benim, ses de benim, ışık da benim, çeken de benim, kurguyu yapan da benim, senaryoyu yazan da benim. Hani ne tip videolar çekeceksem. Aslında her şey bana ait ama ben yine de çok eğlenerek ve severek yapıyorum bunu. Çünkü benim hobim yani tamamen. Sevdiğim içerikler üretiyorum, sevdiğim şeyler yapıyorum, makyaj yapıyorum. Makyaj yapmak benim en sevdiğim şey. Neyden sıkılacağım, neyden korkacağım yani o yüzden hiç korkmadım. Böyle cevap vermiş olayım. Fasulye mi diyeyim? Her şey böyle bir garip, ağzım gıdıklıyor her şey. Iy, kusacağım. Şimdi diğer suşimizi deniyoruz arkadaşlar. Bu sanıyorum bu balık yumurtalı olanı ben çünkü hiç sevmedim, turuncu olanı. Ama bu da çok büyük. Aha dağıldı. Parça parça yiyeceğiz. Ay. Bu güzel. Bunu sevdim, bunu yerim ben. Dışında kızartılmış ya balık var ya karides var. Bilmiyorum tam olarak ne var ama güzel bunun tadı. Bunu sevdim. Ve bu paket ne kadar size söyleyeyim mi? 61 lira. Yazıklar olsun. <laughs> Gerçekten Kayserili bir insan olarak atalarımın şu an kemikleri sızlıyor. Mezarlarında ters dönüyorlar. Yani sen kim, sushi kim? Sen git pastırmanı ya abi. Mis gibi senin pastırman var ya. Biri yazmış ki bir makyaj yapıyorsun, 1000 kere paylaşıyorsun. Gına geldi. Bu işi yapacaksan doğru düzgün yap. <laughs> Pardon. Tabii ki 1000 kere paylaşacağım. Çünkü ben o makyajı 1000 kere paylaşmak için çekiyorum. Çünkü o makyaj çok zor yapılıyor. Çok emeklerle yapılıyor tatlım. Öyle 5 dakikada olmuyor. Sizin <laughs> videoda izlediğiniz gibi olmuyor. O videonun 1 saat arka planı var. Çok uğraşılıyor. O nedenle de 1000 kere paylaşmam çok normal. İstersen 10.000 kere paylaşırım. <laughs> Bu da seni hiç ilgilendirmez. Tamam mı? Hadi naş.
Saçlarını neden tekrar sarı yapmıyorsun? Artık çok fazla yoruldum. 2 hafta falan kullanabiliyorsunuz. Yani dipleriniz çıktıktan sonra o saçın hiçbir anlamı kalmıyor bana göre. Öyle seven tipler de var. Hani onun da bir tarz olduğunu düşünen insanlar var. Ama açıkçası ben sevmiyorum o şekilde diplerinin gelmiş görüntüsünü. O yüzden çok fazla yoruldum. Sürekli kuaföre gitmekten, çünkü kuaför de bana çok uzak. Başka kuaföre gidemiyorum. Sadece alıştığım kuaföre gidebiliyorum. O nedenle daha fazla buna katlanmak istemedim. Ve ben de biraz dedim doğala döneyim. Hani bu şekilde zaten çoğu insan daha çok yakıştırdı. Daha böyle hani yüzümün ortaya çıktığını söyleyen insanlar oldu. O yüzden açıkçası şu anlık dönmeyi düşünmüyorum ama ileride dönerim mutlaka. Çünkü sarı, sarı demek ben demek yani. Sarı saç, gri saç en sevdiğim şeyler. Okuduğun bölümden, mesleğinden memnun musun diyor bir arkadaşımız. Memnun değilim arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim. Ben daha önceki videolarımda da bahsettim. Beykent Üniversitesi Endüstri Mühendisliği mezunuyum ben. Endüstri mühendisiyim. Şu anda bir harita firmasında çalışıyorum. Harita mühendisliği yapıyorum. Ancak memnun değilim. Hiçbir şekilde memnun değilim. Okuduğum bölümden de memnun değilim. Çünkü o kadar kazma tipler var ki arkadaşlar sokakta. Ve etrafımda diyeyim. <laughs> Anlayan anladı. Yani endüstri mühendisliğinin ne olduğunu bilmeyen insanlar var ve sürekli bir şekilde yani o ne yapıyor ki, o ne iş yapıyor ki falan, hani sürekli bu şekilde sorular geliyor bana ve ben bundan çok rahatsızım. Yani şu anki aklım olsa ve şu anda o lise son dönemine geri dönsem kesinlikle tıp okurdum, sayısal okumuş bir insan olarak. Hani kimse gidip bir doktora ya sen ne iş yapıyorsun ki, senin işin ne ki demiyor yani. Hani böyle bir şuursuzluğu kimse yapmıyor ama endüstri mühendisine çok böyle soru geliyor. Alanı çok fazla geniş bir aslında meslek endüstri mühendisliği ve çok çok donanımlı bir meslek, onu söyleyebilirim. Ama gel gelelim ki bizim Türkiye'de, ülkemizde ve ülkemizdeki kazma insanlar tarafından çok anlanabilecek bir meslek grubu değil. Piercing'in var mı demiş. Piercing'im var. Göbeğimde piercing var. Bir de şuram delikti arkadaşlar. Zaten delik gözüküyordur muhtemelen. Oramı da böyle bir hevesti deldirdim. Aslında şu dudağımın üst kısmını deldirmeyi düşünüyordum. Ama sonra hani dudak bölgesinde olan delikler kapanmıyor arkadaşlar. İzleri geçmiyor. Çünkü arkası sıvı olduğu için galiba, hani tükürük salgısı olduğu için asla delik kapanmıyor. Kulağınız gibi düşünmeyin yani. O yüzden şuradan vazgeçtim. Çünkü olur da bir gün sıkılırsam diye orası çok göz önünde bir yer. Ama dudağımın altı çok göz önünde değil. Zaten dudağımın böyle gölgesi bile kapatıyor onu. O nedenle bir heves oldu. Oraya yaptırdım. Üniversitedeydim o zaman. Çok küçük yaşta yaptırmadım yani. Bir sene kadar kullandım. Sonra çıkarttım. Biraz böyle ailemden <laughs> tepki gördüm.
Yani ben haber vermeden gittim yaptırdım ki asla öyle aykırı bir tip değilimdir. Hani niye öyle yaptım bilmiyorum ama hani izin vermezler diye öyle yaptım muhtemelen. Söylemedim, gittim deldirdim. İlk dövmemi de öyle yaptırmıştım. Söylememiştim. Anneme söylemiştim, babama söylememiştim. Hatta babama şey demiştim. Geçici dövme. Hani sorduğunda, gördüğünde dedim geçiyor. Bir iki ay sonra geçecek. Bir ay oldu, 2 ay oldu, <laughs> 5 ay oldu, dövme geçmedi. Hadi lan dedi. Geçiciydi bu dövme. Ya işte baba geçiyor <laughs> falan filan. Ya ben böyle şeyler çok yaptım. İşte piercingi de o şekilde yaptırmıştım ama babam dövmeye o kadar tepki vermedi. Ama piercing'e çok tepki verdi. Hiç istemedi yani. Hatta bok sıçramış gibi duruyor falan diyordu. <laughs> Beni böyle şey yapmak için. Yani vazgeçirmek için. Ondan sonra ben de bir hafta küstü, konuşmadı ilk deldirdiğimde. Kesinlikle bir hafta konuşmadı. Yani o kadar sinirlendi ki annem bir şey demedi. Annem biliyordu her zamanki gibi. Ama babamdan çok tepki gördüm. Ona rağmen bir sene kullandım tabii, barıştık <laughs> sonrasında. Sonra ben de sıkıldım açıkçası. Çünkü arkadaşlar yüz güzelliğinizi bence hani etkileyen bir şey. Yani alan bir şey bana kalırsa. Çünkü insanlar hani şöyle yüzünüze bakıyor, direkt gözü oraya kayıyor. Hani sizin yüzünüzü görmüyor yani yüzünüzün ortasında bir tane taş var. Yani direkt göz ona kayıyor. O yüzden bilmiyorum, sevimsizdi biraz ya. Çabuk sıkıldım yani, öyle söyleyebilirim. Eğer yaptırmak isteyen arkadaşlar varsa benden naçizane bir öneri olsun bu da. Kulağımda kaç delik var? 2. Aa, 3 pardon, <laughs> ben bile bilmiyormuşum sayısını. Fobim var mı? Varsa nedir? Fobim var. Böcek fobim var. Bütün böceklere karşı fobim var. Özellikle örümceklere karşı fobim var. Örümcekten inanılmaz korkuyorum. Yani şu kadar olsun, tırnak kadar, bit kadar olsun kesinlikle tahammülüm yok. Çok korkuyorum. Yani gördüğüm an asla o odada bulunmam. Asla o odada uyumam. İlla ölecek o. Yani <laughs> ya ölecek ya biri dışarı atacak. Hani günah biliyorum ama gerçekten çok korkuyorum. Ve aşırı kaşınıyorum görünce böyle. Aşırı bir fobim var. Sizin var mı bu arada? Merak ediyorum. Aşağı fobilerinizi yazsanıza ya. Gerçekten. Okumak hoşuma gidiyor böyle <laughs> şeyleri, şizofren olduğum için. <laughs> Psikopat olduğum için insanların korktuğu şeyleri okumak hoşuma gidiyor. Gerçekten. Bu arada wasabi'yi denemek istiyorum. Ay, çok mu acıdır sizce? Şöyle çubuğumun ucuna. Ay, zehir gibi kokuyor. Oha. <laughs> Ağzımdan çıkarmam peki. Çok acı. Hayatta en nefret ettiğin şey nedir? İnsanların laf sokma çabaları. <laughs> Nefret ediyorum bundan ya. Nefret ediyorum. Ya çünkü ben çok dürüst bir insan olduğuma inanıyorum. Yani şöyle söyleyeyim, ben çok doğrucu bir insanımdır. Karşımdakini tabii ki kırmak istemem ama çok fazla kırılacak mı, gücenecek mi diye düşünmeden doğru neyse onu söylerim. Yani çat diye yüzüne yapıştırırım. Eğer kötüyse kötü, iyiyse iyi tabii ki. Etrafımdaki insanlar hiçbiri böyle değil arkadaşlar. Hepsi böyle bir laf sokma çabasında, alttan alttan bir laf geçirme çabasında. Ondan sonra kendi böyle akıllı zannedip böyle bir laf soktuğunu sanma çabasında. Bu beni inanılmaz sinirlendiriyor. Çünkü hani abi hani sizin yaptığınızı anlamayacak kadar aptal değiliz. Hatta sizin beyninizi ona falan katlarız. Merak etmeyin yani. Bu beni çok geriyor ve çok sinirlendiriyor. Ve hani dürüst bir insan olduğum için de buna hiç gelemiyorum. Gerçekten benim en çok sinirlendirdiğim şey bu galiba. Hani bir insan bana göre dürüst olmalı. Yani beni sevmese bile desin ki yüzüme seni sevmiyorum, seni Allah belanı, <laughs> Allah belanı versin dese derim ki helal olsun derim. Hani şeymiş derim ya, anladın mı? Doğruyu konuşuyormuş, helal olsun, oynamıyor derim. Üstü kızarmış ya, en azından daha iyi. İç tarafını yemek istemiyorum. İç tarafı sert, bir garip bir şeyler, yosun mosun var içinde ya. Denizin bokunu püsürünü yiyorsun burada. Bir de çok elit bir hareket <laughs> yapmışsın gibi. Paranı bayılıyorsun. Bir iki fotoğraf atıyorsun. Çıkıyorsun gidiyorsun abi. Böyle bir salaklık olamaz. Ne yiyorsun bir tavsiye versen. Ne yiyorum? Fasulye yiyorum. Mesela sana tavsiye ederim. Erkekte aradığın özellik nelerdir? Erkekte aradığım özellik arkadaşlar, yani en başta tabii ki dürüst ve düzgün bir insan olması çok önemli. Ama gel gelelim <laughs> ruhlar aleminde de yaşamıyoruz diye. Bir arkadaş demiş ki YouTube'a başlamak istiyorum. Sence nasıl bir video ile başlayabilirim? Nasıl bir video ile başlayabilirsin? Şimdi ne yapacağına bağlı, kanalda nasıl bir içerik üreteceğine bağlı, ne şekilde ilerleyeceğine bağlı. İlk olarak kendini anlatan bir video çekebilirsin ama hani kim olduğunu, nelerden hoşlandığını, ne yapmak istediğini, bu kanalda ne içerikler yapacağını, bugüne kadar işte ne yaptığını, okuyor musun, ediyor musun, çalışıyor musun falan filan. Bu şekilde kendini tanıttığın, anlattığın, beni tanıyın tarzında bir video ile başlayabilirsin. Bence çok mantıklı. Instagram'dan beni takip etmeyi unutmayın. Çünkü Instagram story kısmında bana soru sorun kısmını etkinleştirip sorularınızı alıyorum sizden. Daha çok oraya bakarak soruları cevaplandırıyorum. Bu videonun altına da sorularınızı bırakabilirsiniz. Bir sonraki soru cevap videosunda Instagram'dan da soru bırakabilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Dediğim gibi eğer ki cevaplamadığım sorularınız varsa kusuruma bakmayın. Bir sonraki videoda cevaplarım. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hepinizi çok çok öpüyorum. Bay bay.